Merhabalar, S D G ve Şam özellikle Halep meselesinde yeni bir anlaşmaya vardıklarını duyurdu. Şimdi Kuzey ve Doğu Suriye Yönetimi Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı Bedran Çiya Kurd X hesabından bir açıklama yaparak bu anlaşmanın istikrar ve ortak yaşamın güçlendirilmesi için önemli bir adım olduğunu belirtiyor ve bu anlaşmanın detaylarına dair de şöyle bilgiler aktarıyor. Anlaşma her iki mahallenin yönetim, güvenlik, hizmetler, kültür ve siyasi faaliyetler açısından mevcut statülerini korumasını öngörüyor ve bu kapsamda Halep'teki ilgili hizmet ve güvenlik kurumlarıyla koordinasyon sağlanarak mahallelerin idaresinin bağımsız şekilde devam etmesi için özel mekanizmalar kurulacak deniliyor. Ve anlaşma çerçevesinde iç güvenlik güçleri ve kontrol noktaları mevcut halleriyle kalacak. Bu güçler belirlenen mekanizma dahilinde Suriye İçişleri Bakanlığı ile koordineli olarak çalışacak ve halkın korumasında herhangi bir silahlı grup ve fraksiyonun müdahale etmesine izin verilmeyecek. Ayrıca mahalle sakinlerinin şehir içinde ve dışında serbest dolaşım hakkı garanti altına alınacak deniliyor. Ve bunun yanı sıra mahallelerin Halep İl Meclisi, Ticaret Odası ve diğer kurumsal yapıları içinde tam temsiliyet hakkı olacak ve Halep Valiliği mahallelere ayrım gözetmeksizin destek sağlanacak deniliyor. Anlaşma kapsamında taraflar tüm esirlerin karşılıklı olarak serbest bırakılması konusunda da anlaşmış ve Kuzeydoğu Suriye yönetimi tarafından genel bir karar alınana kadar mevcut eğitim sistemi de devam edecek deniliyor. Şimdi Halep'teki Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallelerinde bilindiği üzere S D G'ye bağlı orada bazı güçler var. Yani bu iki mahallede, Halep'in bu iki mahallesinde hala S D G var ve S D G'nin silahlı güçleri var. Şimdi bu anlaşma doğrultusunda S D G'nin silahlı aslında oradaki grupları tamamen İçişleri Bakanlığı'na bağlı olacak. Yani bu entegre süreci vardı ya, Ahmet Şara'yla e, Mazlum Abdi arasında sekiz maddelik. Bu maddeler imzalanmıştı bilindiği üzere. Bu anlaşma kapsamında, daha doğrusu bu anlaşmanın yanı sıra Halep'te S D G'nin kontrolünde olan iki mahalledeki silahlı gruplar tamamen Savunma Bakanlığı'na, yani Şam'daki geçici hükümetin İçişleri Bakanlığı'na bağlı olacak deniliyor. İşin özeti bu. Ayrıca Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre yeni Suriye yönetimi ile S D G arasında yapılan ön anlaşma çerçevesinde özerk yönetime bağlı iç güvenlik güçleri Halep'teki Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinde kamu güvenlik güçlerine dönüştürülecek, ancak mevcut personel değişim göstermeyecek.
Anlaşmaya göre yeni Suriye yönetimi S D G'den yüz yetmiş esiri serbest bırakacak ve bazı cenazeleri teslim edecek. Buna karşılık S D G de dört yüz esiri ve bazı silahlı gruplara ait cenazeleri teslim edecek. Ve Afrin konusunda ise özellikle S D G bölge halkının güvenli şekilde dönebilmesi için bir garanti talep ediyor diyor Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ve bu garanti Suriye Milli Ordusu'na bağlı silahlı grupların bölgeden çekilmesi ve yerlerine kamu güvenlik güçlerinin konuşturulmasını içeriyor deniliyor. Ve halk Suriye Milli Ordusu gruplarının bölgeden çekilmesini ve güvenliğin genel güvenlik güçleri tarafından sağlanmasını da istiyormuş. Ve ayrıca S D G bölge halkının silahlı gruplara güven duymadığını da belirtiyor deniliyor. Bu da Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin S D G ve Şam Anlaşması'na dair geçmiş olduğu bir başka detay. Yani özetle S D G'ye bağlı bu iki mahallede, yani Eşrefiye ve Şeyh Maksud'daki S D G'liler iç güvenlik güçlerine, yani İçişleri Bakanlığı'na bağlı olacak. Bir kez daha bunu bu şekilde ifade edeyim. Ayrıca Kuzeydoğu Suriye yönetiminin kontrolünde olan Derik kentindeki Rimalen petrol sahalarından çıkarılan petrol ve gaz tankerler aracılığıyla Suriye'nin Banyas ve Tartus rafinelerine taşınıyor deniliyor. Yani petrol konusunda da S D G ve Şam arasında anlaşmalar hayata geçiriliyor. Buna dair de şöyle bir detay söyleyeyim. Şimdi Rimelan'daki petrol sahalarının yöneticisi Kamiran Ömer, Kuzeydoğu Suriye yönetimi ile Şam yönetimi arasında varılan bir anlaşma kapsamında günlük yaklaşık on beş bin varil ham petrol ve milyonlarca metreküp doğalgazın Suriye'nin iç kesimlerine sevk edildiğini belirtiyor. Ve Ömer anlaşmayla ilgili de şöyle kısa bir açıklama yapıyor. Özerk yönetim ile Şam yönetimi arasında Ahmet Şara'nın başkanlık ettiği bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşma kapsamında Kuzeydoğu Suriye yönetimi günlük yaklaşık on beş bin varil ham petrol ve milyonlarca metreküp doğalgazı iç tüketim ve diğer ihtiyaçlar için Suriye'nin iç bölgelerine gönderiyor. Bu petrol ve gaz Humus ve Banyas rafinelerine ulaştırılıyor. Burada işlendikten sonra nüfusun ihtiyaçlarına göre tüm vilayetlere dağıtılıyor diyor. Yani gelinen noktada bu e, Rimelan'daki petrol sahalarının yöneticisi Kamiran Ömer de açıklamasında özetle diyor ki Şam ve Kuzeydoğu Suriye yönetimi anlaşmıştı. Haliyle bu anlaşma çerçevesinde petrol Suriye'nin iç kesimlerine de, hatta doğalgaz da Suriye'nin iç kesimlerine ulaşmaya başladı diyor. Şimdi Rudaw Türkçe tanker, e, tanker e, özür dilerim, tanker şoförlerinden Velit Şerbutli'de de bir röportaj yapmış. Şimdi e, tanker şoförlerinden Velit Şerbutli şöyle diyor.
Her gün yaklaşık yüz, bazen daha fazla tanker yola çıkıyor. Rimelan'da yükümüzü alıyoruz. Ardından Kamışlo, Haseke, Rakka ve Tabka'dan geçerek Humus rafinesine ulaşıyoruz. Allah'a şükür yollar güvenli. Bu anlaşma sayesinde insanlar fayda görecek, petrol ürünleri ihtiyaç sahiplerine ulaşacak ve ülke ekonomisine katkı sağlayacak diyor. Şey var, özetle S D G ve Şam arasındaki anlaşma, yani o detaylar hayata geçiriliyor bir bir. Tüm bunların yanı sıra şimdi Ahmet Şara'nın açıkladığı yeni kabineye tepkiler de var. E N K S sözcüsü Ahmet Şara'ya tepki gösterdi Faysal Yusuf yapmış olduğu açıklamada ve diyor ki sadece yeni bir Suriye hükümetinin kurulması yeterli değil. Kürtler Suriye hükümetinin gerçek bir ortağı olmak istiyor. Kürtlere bir takım görev vermekle hakları garanti altına alınamaz. Biz yeni hükümette Suriye Kürtlerinin haklarının sağlanmasını istiyoruz. Kürtlerin dışlanmasını istemiyoruz diyor. Ve geçici devlet başkanı Ahmet Şara'yla Dışişleri Bakanı Esat Hasan Şeybani de hani Kürtler konusunda endişelerini dile getirdiler. Ancak hiçbir somut adım atmadılar diyen e, E N K S sözcüsü Faysal Yusuf, Kürt halkının hakları ve talepleri göz ardı edilmemeli. Kürtlerin yeni Suriye siyasetinde aktif bir katılımı olmalı diyor. Ya E N K S yapmış olduğu aslında açıklamalarla hani yeni kabinede de bir kez daha hayal kırıklığına uğradıklarını ifade ediyor. Ahmet Şara da bir açıklama yaptı. Şimdi yeni kabinenin ardından Ahmet Şara Halk Sarayı'nda daha doğrusu bir bayram konuşması yaptı. Ve orada diyor ki işte Suriye yeni bir tarih yazıyor. Önümüzde uzun ve zorlu bir yol var. Ancak her düzeyde yeniden inşa için gerekli tüm unsurlara sahibiz. Bizden beklenen çalışmak ve ayrışmamaktır. İki gün önce kota sisteminden kaçınan ve katılımcılığı seçen Suriye hükümetini açıkladık. Bu hükümet deneyimli ve yetkin bakanlarla özel oluşturuldu, özenle oluşturuldu. Ülkeyi inşa etmeye adanmış isimler seçildi. Hedefimiz değişim ve ilerlemedir. Dünyaya tek bir halk olduğumuzu kanıtlamalıyız. Ortak paydalar bulmalıyız. Çünkü hiçbir adım herkesi memnun edemez. Suriye'nin önünde uzun ve zorlu bir yol var. Ancak tüm alanlarda yeniden yapılanmanın unsurlarına sahibiz diyor. Şey diyor yani eksiklikler olabilir ama tek bir halk olmalıyız. Kimse herkes de yani yapılan açıklamalardan, verilen kararlardan memnuniyet duymaz. Yani bu mümkün değil diyor yapmış olduğu açıklamada. Ama bilindiği üzere hani Hristiyan ve işte Dürzi bir bakan var deniliyor ya, işte Dürziler ve Hristiyanlar neden bizim seçmediğimiz, bizim belirlemediğimiz bir isim diye de hani yeni kabineye tepki gösteriyor. Keza Kürtler ve S D G Y P G cephesi de.
Değerli arkadaşlar, bu arada hani A B D Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması için bir dört şart göndermişti ya Şam'a. İşte yabancı savaşçıları almayacaksınız, ciddi e, noktalara atamalarını yapmayacaksınız. E, efendime söyleyeyim, A B D gazeteci ya A B D'li gazeteci e, kaybolmasında hani bir heyet oluşturacaksınız, işte onu bulacaksınız. Gelinen noktada hani farklı farklı A B D'nin Şam hükümetinden yaptırımların hafifletilmesi konusunda bazı talepleri vardı, şartları vardı. Şimdi tüm bunlar konuşulurken A B D'li iki senatör de Trump'a mektup yazdı. A B D'li senatörler Elizabeth Warren'la Joe Wilson A B D yönetimine ve Trump'a Beşar Esad'ın devrilmesinin ardından Suriye'ye uygulanan yaptırımların yeniden değerlendirilmesi için bir mektup gönderdiklerini ifade ediyor ve bu mektubun içeriği de şu. Yani Suriye'ye yönelik yaptırımları hafifletin kardeşim. Çok net bir şekilde bunu e, ifade edip talep ettiklerini söylüyor iki senatör. Ayrıca Irak'la ilgili de şimdi Irak Güvenlik Medya Ofisi Başkanı Saad Man önümüzdeki yıl IŞİD karşıtı uluslararası koalisyon güçlerinin görev sürelerinin sona ereceğini ve sürecin uzatılmayacağını açıkladı. Irak'ta farklı farklı açıklamalar yapmaya başladı. Şimdi Irak, IŞİD hala bitmedi. Bir tehlike var. İşte A B D güçleri Irak'tan çekilmemeli demişti bundan e, yaklaşık bir buçuk iki ay önce. Ama bugün yapmış oldukları açıklamayla yani diyor ki artık biz eskisinden daha güçlüyüz. Geri kalan IŞİD artıklarıyla biz mücadele edebiliriz diyor. Yani Irak'ın böyle son doksan gününe baktığınızda dış politikayla ilgili açıklamalarında hep bir farklılık görürsünüz. Bunu da şuna bağlıyorum. İran'la aralarındaki hani A B D üslerinden dolayı yaşanan aslında gerginliğe bağlıyorum. Kuvvetle muhtemel bundan dolayı şimdi fikir değiştirdi Irak. Şimdi Rudov'a konuşan Irak Güvenlik Medya Ofisi Başkanı Tümgeneral Saad Man, Irak'taki güvenlik durumu iki bin on dört yılına kıyasla çok değişti. Şimdi güvenlik güçlerimizin kapasitesi çok daha iyi ve güçlü. Ülkenin güvenliğini korumak için kendi güçlerimize güvenebiliriz artık diyor. Artık A B D yani uluslararası koalisyon oradan çekilir mi çekilmez mi bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Tabii İran ve Trump arasında da gerilim devam ediyor. Hamaney bir kez daha, yani İran'ın dini lideri Ayetullah Hamaney Trump'a cevap verdi. Hem Trump'a hem A B D'ye. Şimdi Trump'ın tehditlerine isim vermeden işaret eden Hamaney, bizim tutumumuz önceki gibidir. A B D ve Siyonist rejim kötülük yapacaklarına dair tehdit ediyorlar. Dışarı, dışarıdan bir kötülük yapacaklarına ihtimal vermiyoruz ancak bunu yaparlarsa kesinlikle güçlü darbe yiyecekler. Ülke içinde fitne çıkarmaya e, kalkarlarsa da yani fitne çıkarmaya kalkarlarsa da milletin kendisi bunun cevabını verecektir diyor. Şimdi bu sözlerin ardından Trump bir açıklama yaptı ve Trump hem İran'ı hem Husileri hedef alarak, yani tehditlerini, o tehdit level'larını, seviyesini arşa çıkararak bir kez daha Husiler için seçenek net. A B D gemilerine ateş etmeyi bırakırlarsa biz de bırakırız. Hem Husiler hem de İran'daki destekçileri henüz asıl acıyı tatmadı diyor Trump. Bundan bir önceki açıklaması da neydi? Cehennemi yaşatacağız İran'a, eğer biz de müzakere masalarına oturmazlarsa demişti. Gelinen noktada Trump diyor ki henüz asıl acıyı tatmadılar. Trump ve İran'ın dini lideriyle aynı zamanda siyasi liderler arasındaki tehditleşmeler özetle devam ediyor diyebilirim. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.